Evet, merhabalar. Ayın fırsat araçlarına bakıyoruz. Bu ayın fırsat araçları Volkswagen tarafında Tayron olacak. Geçen ay Tiguan'dı. Tiguan bu kampanyayla beraber oldukça ciddi satış adetlerine ulaştı. Bakalım Tayron da Şubat ayında aynı başarıyı gösterecek mi? Arka planda gördüğünüz Tayron'un giriş paketi, Life paketi ile ilgili aldığımız kampanyalı fiyattan size bahsedeceğim ki giriş donanımıyla beraber de bence yeterince görsel avantaja sahip. Büyük bir SUV bakıyorsunuz. Zaten çok da fazla alternatifiniz yok. Bu anlamda Volkswagen Tayron en başarılı ürünlerden bir tanesi. Tayron'un liste fiyatına baktığımızda 3 milyon 475 bin lirayı görüyoruz Şubat 2026'da 2025 model olarak. Bayi pazarlıklı fiyatsa oldukça çarpıcı. Hemen söylüyorum bekletmeden 2 milyon 900 bin liraya iniyor. Yani burada 575 bin liralık liste fiyatından indirimle bu arka plandaki Life paketli Volkswagen Tayron'a sahip olabiliyorsunuz. Tabii ki burada bayiden bayiye opak metalik renk farkıyla beraber farklı fiyatlar görebilirsiniz ama bu seviyede altında ve üstünde fiyatlamalarla Volkswagen bayilerinde Tayron fiyatlarına ulaşabilirsiniz. Evet, sizler için yine pek çok noktadan bayi pazarlıklı fiyatlar toplamaya devam ediyoruz. Kanalımızla ilgili bu detaylandırma, özellikle ben bu fiyata bu aracı bulamadım diyorsanız danışmanlık gümüş üyelerine aldığımız fiyatların noktalarıyla ilgili bilgilendirmeyi yapıyoruz. Sizlerin de bayi pazarlıkta aldığınız fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bilgi sahibi olmuş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.